Biz bu sonbaharda buluşacaktık. Bahar geldi geçti, sen gelmez oldun. Biz bu sonbaharda buluşacaktık. Bahar geldi geçti, sen gelmez oldun. Taşlara mı döndü kalbin, gelmedi. Aylar oldu geçti, sen gelmez oldun. Sen gelmez oldun, sen gelmez oldun, sen gelmez oldun. Yarim gözlerim yolda, beklerim hala, sen gelmez oldun.
Sensiz ömrü ben neyleyim? Gönlüm seni ister seni. Ağ örtüler ver örteyim, ya gelinlik ya kefeni. Yoksa dözmez bu yüreğim, gel al beni, apar beni. Sen gelmezsen vusalıma, koysan tenha öz halıma, yadlar düşer baktalıma, bir kulduru tapar beni. Umutlarım yalan olar, hayallerim yetim kalar. Gic eleyip çöle salar, bedbaht biri yapar beni.
Gölgem kimin her yanında, addım addım her anımda, it sürüsü var dalımda, biri geler kapar məni. Könlüm seni ister seni, tez gel kurtar apar məni. Tez gel kurtar apar məni.
Sen gelmez oldun, sen gelmez oldun, sen gelmez oldun, sen gelmez oldun.
Bu da farklı bir şey oldu. Türkçe.
İşte üçümüzün de hasta sesiyle ancak gelecek bize.
Az önce nasıl adlandırmıştınız bunu? Azeri demeyelim dediniz. Ne diyecektik?
Ha şimdi Dilek Hanım, yani affınıza sığınarak söylüyorum. Bizi izleyenler için de önemli bir açıklama bu belki.
Estağfurullah.
Şimdi bütün Türkiye'de bütün Türk insanları, Türkler hepimiz Azerbaycan milletine, Azerbaycan Türklerine Azeriler diye hitap ediyoruz.
Evet.
Bu doğru değil, kesinlikle kabul etmiyorum. Yani kesinlikle de doğru değil. Çünkü Azeri diye bir ırk yoktur. Azerbaycan'da yaşayan Türkler Azerbaycan Türküdür, Oğuz Türküdür.
Hı hı.
Dolayısıyla ifade ederken <clears throat> Azerbaycan Türkçesiyle ya da Azerbaycan Türkleri demek daha doğru bir ifade olur.
Hı hı.
Onları da buradan tanıdığım arkadaşlarım, dostlarım var. Hepsini selamlıyorum. Onları da rencide etmemek adına Azeri kelimesini kullanmamayı ben tercih ediyorum ve öneriyorum arkadaşıma.
Öneriyorsun. Tabii ki. Bu da güzel oldu. Bu mesajı da burada paylaşmış olduk. Çok da iyi oldu. Çünkü zaman zaman tabii ki biz de bilmediğimizden dolayı Azeri şarkılar okuyalım diyoruz mesela. Bundan sonra daha çok dikkat edeceğiz tabii ki. Öyle değil mi Haydar Akdoğan? Şimdi seninle devam edelim istiyorum ben.
Tabii ki. Tamam, olur.
Bir sürü istek var. Yine güzel bir yürekten, güzel bir gönülden, güzel bir türküyle devam etsin bakalım programımız. Nereye gidiyor efendim? Edirne'ye, Tuğba Saray'a gidiyor. Sıradaki şarkıyı Konya'da görev yapan eşine armağan ediyormuş efendim. Olcay Gündoğan Yozgat'tan yazmış bize. Muhteşem bir program, sizi çok seviyoruz. Allah başarılarınızı daim etsin diyor efendim. Çok teşekkür ediyoruz biz de kendilerine.
Bu dünyada kıymetimi bilmedin, ben öldükten sonra mı bileceksin? Ha öldüm ha öleceğim bilmedim. Ben öldükten sonra mı bileceksin? Sayamadım kaç yıl geçti aradan. Kara gözlüm sen gideli buradan. Emanetin ister benden yaradan. Ben öldükten sonra mı geleceksin? Sayamadım kaç yıl geçti aradan. Kara gözlüm sen gideli buradan. Emanetin ister benden yaradan. Ben öldükten sonra mı geleceksin?
Terk eyledin beni elin sözüyle, yaktın yüreğimi hasret közüyle. Bir daha göreyim dünya gözüyle, oy oy. Ben öldükten sonra mı geleceksin? Sayamadım kaç yıl geçti aradan, kara gözlüm sen gideli buradan. Emanetin ister benden yaradan, ben öldükten sonra mı geleceksin? Sayamadım kaç yıl geçti aradan, kara gözlüm sen gideli buradan. Emanetin ister benden yaradan, ben öldükten sonra mı geleceksin? At olan el atına biner mi aman? Seven gönül sevdiğinde döner mi de aman? Ah aman aman, ben dayanamam. Haydi küstüysen konuşalım aman. Amanın tatlı tatlı konuşalım aman. Arabatın iyisine binerler aman. Güzellerden mert olanı severler de aman. Ah aman aman, ben dayanamam. Aman küstüysen barışalım aman. Amanın tatlı tatlı konuşalım aman. Üç gider de beş ardıma bakarım aman. Gözlerimden kanlı da yaşlar dökerim de aman. Ah aman aman, perişanım aman. Amanın küstüysen barışalım aman. Haydi tatlı tatlı konuşalım aman. Ne olur hey gelin olur, olur hey gelin olur öfkeyle. Adam ölür sarmayınca sabah olur. Yâre güzel olanı, yâre güzel olanı gözüne uy kumu gelir, gözüne uykumu gelir.
Hasretim bülbül sesine, hasretim bülbül sesine, yarimin gül nefesine, yarimin gül nefesine. Her şeye doyum olur, her şeye doyum olur, doyulmuyor cilvesine, doyulmuyor cilvesine. Yavaş yavaş yeter sen eline, benim gönlüm divane deli aman aman. Kalk gidelim sevdiceğim buralardan, çekilmiyor gurbetin kahrı aman aman. Hıçkırık tuttu beni, tuttu da kuruttu beni, seni gidi zalim kızı gitti de unuttu beni. Gökte uçan belik belik durnalar, sayamadım içinizden birini aman aman. Eve vardım nazlı yarim yokmuş, tutamadım gözlerimin yaşını aman aman. Hıçkırık tuttu beni, tuttu da kuruttu beni, seni gibi zalim kızı gitti de unuttu beni.
Oo, harikasın vallahi. Yürü be Haydar, kim tutar seni? Öyle değil mi?
Evet.
Güzel kardeşim benim.
Yavaş yavaş.
Programın sonuna geldik vallahi. Hiç anlamadık nasıl geldik ama evet, değerli vaktimiz de doldu. Şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Bugün hale bak.
Aslında ben seni hiç böyle bölmeyecektim ama tabii ki veda etmemiz gerekiyor.
Tabii tabii tabii.
Şimdi kısa bir konuşma yapalım. Ondan sonra sen kaldığın yerden devam et programın sonuna kadar böyle. Çünkü izleyenlerim de zaten evde coştu, ben görüyorum buradan. Onlar da yerinde duramıyor zaten. Şimdi Tolga Bey, sizden böyle mesajlarınız varsa, selamlarınız varsa onları iletin. Değerli dostlarımıza, izleyenlerimize.
Arkadaşlarıma, izleyicilerime, takipçilerime, dostlarıma hepsine buradan selam söylüyorum. Bir de özür diliyorum. Malum kış şartları, soğuktan, soğuk havadan yeni çıktık. Hepimizin, üçümüzün de sesi kötü, boğaz enfeksiyonu falan var. Çatlamalar oldu, fark ettik. Onlar da bizi bağışlasınlar.
Benim izleyenim bağışlayıcıdır onlar. Yani olur böyle şeyler, onlar her şeyi bilir. Neyin ne olduğunu bilir onlar. Ben onları çok seviyorum. Gerçekten onlardan aldığım enerjiyle her zaman böyle ayakta durmaya da gayret gösteriyorum. Ne kadar hasta olsak da, sesimiz çıkmasak da olsun.
Evet, izleyici.
Ekranlarda onlarla buluşmak bizi ayağa kaldırıyor diyorum. Ve şimdi Haydar, senden de son cümlelerini
Aynen evet.
Ben kısa konuşayım, yani bizi izleyen uzaktan yakından, yurt dışından veya Türkiye'den kim izliyorsa hepsine çok çok selamlar olsun.
toparlamak istiyorum. Her yerden.
Bu yani.
Bu kadar diyorsun.
Bu kadar.
Ben diyorsun fazla konuşmayayım, sazımı konuşturayım.
Evet.
Hadi devam et o zaman. Al sen kap sazı. Ben hemen bir toparlayayım. Efendim, bizlere ayırmış olduğunuz vaktiniz için çok çok teşekkür ediyoruz. Sizlere bir daha görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Bir dilek tutun, dilekleriniz kabul olsun diyorum. Hadi bakalım.
Tut verir dudacı, tut verir yaprağını, tut verir yaprağını, tut verir. Oğlan büyük kız küçük, oğlan büyük kız küçük, sarıldıkça tat verir, sarıldıkça tat verir.
Harman yeri yarıldı, harman yeri yarıldı, babam bana darıldı, babam bana darıldı. Darılmaz zalim baba, darılmaz zalim baba, el kızıdır sarıldı, el kızıdır sarıldı.